Suhandan, ağlama artık.
İhsan lütfen yalnız bırak beni.
Aileni korumak için o adamla evlenmek istiyorsun. Biliyorum. Çok zorluyorlar seni. Ama tek yol bu değil. Bu meselenin başka bir çözümü de olabilir. Eğer istersen bebeğine babalık yapabilirim. İstersen evlenirim seninle. Yanlış anlama. Bu adamlar peşini bıraksınlar diye. Sana da bebeğine de sahip çıkarım. Seni de bebeğini de korumak için ne gerekiyorsa yaparım Suhandan. Yeter ki sen ağlama. Ne olur ağlama.